Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like
Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli? Umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır, umarım hayat istediğin gibi gidiyordur. Evet ve sonunda o beklenen gün geldi. Gün bugün. Oyunda ne zamandır ama ne zamandır istemiş olduğum kostümü sonunda ama sonunda satın alacağım. Canavar Kamyon Meg kostümü. 99 taş. Normalde ben bunu 5000 mücevhere alacaktım. Çok bayağı odaklanmıştım. Sonra bir baktım 99 taşa düştü ama taşım yok ve taş çekeceğim. Şurada bir Anka Crow kostümü var. Düşündüm acaba ne yapsam? Şurada mesela Perili Köşk 8 bit geldi ama bunu biraz daha bekleyeceğim. 11 gün sonra bunu da mücevherli alacağım. Çünkü limit dolacak. Maksimum 7000 yapılabiliyor zaten. Bu aklımda var. 18 günlük bir süre var önümde. Bu 18 günlük süre içerisinde biraz daha bekleyeceğim ben ne olur ne biter diye. O yüzden bunu şu anda almayacağım. Ama bu yayında, bu videoda bu canavar kamyon Meg'i alacağız. Burada siz de bunu gördünüz değil mi? Ha, kamera biraz aşağıda. Özellikle burada durmasını özellikle çok istiyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Özellikle sağa sola yapıştırmıyorum. Her neyse. Canavar kamyon Meg'i almaya hazırsak tıklıyoruz. Evet, kayıttayız değil mi? Sıkıntı yok. Evet, her şey yolunda. Kostümü tekrar inceleyeceğiz. Maçlara gireceğiz. Tıkladım. Satın alma onayı veriyor musun? Evet. Veremedim herhalde. Verdim. Ve canavar kamyon Meg. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Renk uyumu harika. Oo, hadi emojisi de geldi. Bunu almadan emoji gelmiyordu demek ki. Aynısı mı geldi bir daha? Ha. Vay canına, vay canına. Bakayım. Yemin ediyorum emojisi harika. Emojisinin olduğunu bilmiyordum bile. Neyse. Şöyle yapalım ilk başta isterseniz. Mesela Böcek Meg'e tıkladım. Bununla bir tane maç yapalım. Kamyon Meg'i biraz bekleteyim. Yani bir tane maç yapalım bununla. Sonra Kamyon Meg'i alayım ben. Bunun atışlarını falan iyice bir görün. Ondan sonra Kamyon Meg'in nasıl olduğunu bununla biraz kıyaslamak için şey yapalım. İlk başta bununla oynayalım. Geriye kalan bir iki maçı da şeyle oynarız. Kamyon Meg'le oynarız. Ben bunların kıyaslamasını daha öncesi yapmıştım. Ama bu videoda bunu satın aldığımız için bir kez daha olsun bu savaşla girmek istedim. Jaguar Totem Meg var. O Meg var. O da şu anda şeyde falan olsaydı onu da denerdim ama aslında direkt tıklayayım da onu da alabilirim. Çünkü yani alım imkanım var. Çünkü güç ligini bitirmiştim. Gerekli zaferi kazanmıştım. Ben bedava falan <laughs> verileceğini zannediyorum. Nerede? 5000 mücevher. 5000 mücevher çok yüksek, büyük para gerçekten. Yani bence taştan çok daha değerli mücevher. O yüzden gittim taşla satın aldım onu. <laughs> Şimdi bizim yalnız şu anki Böcek Meg, şu anki Böcek Meg kostümü olmamasından en azından şu Böcek Meg olmasının daha güzel olduğunu düşündüm. Bu arada Böcek Meg de kötü değil. İyi bir Meg kostümü. Yalnız var ya, Mortis bizi bitirdi. O atışı kötü yaptım buraya. Vallahi güzel oynadım. Fena değil, fena değil, hiç fena değil. Yalnız şey emojiyi eklemeyi unuttum. Biraz onu ekleyeyim. Yalnız kamerayı da şöyle sağ üstte alalım çünkü oyun daha iyi gözüksün. Bu rakip çok iyi oynuyor. Gerçekten çok güzel oynuyorlar. Bizimkiler biraz satıyor gibi sanki. Hadi. Hadi. Hadi yani. Hadi bırak. Bırak. Tehlikeli geliyorlar. Süper de attı. Çok çok iyi oynadı. Rakip bayağı iyi oynadı. Rakibi tebrik ediyorum buradan. Ya bunu artık ne yapabilirsin ki? Ama kostümü gördünüz. Atışları gördünüz. Adama uy çok çok tehlikeli oynadılar. Bayağı iyiler. Biz bayağı kötü oynadık. Bizimkiler hiçbir şey yapmadı maalesef. Rakip güzel oynadı. Bu şekilde de Böcek Meg'in nasıl olduğunu görmüş olduk. Şimdi Kamyon Meg'e geliyoruz. Hatta bunları isterseniz şurada kıyaslayalım. Şuraya girelim. Mesela bakın. Kamyon Meg, Böcek Meg. Zaten şöyle renk uyumları kamyonla aynı oluyor. Bunun renk uyumu biraz daha değişik. İşte bu daha devasa duruyor. Hani dikeylemesine daha büyük. Kamyona göre biraz daha büyük. Bunlar artık ortalama gibi. Aynı gibi. Bunun emojisini açmış olduk bu arada. Bu da özel sprey ama bu parayla satılıyor. Her neyse. Şimdi bu Kamyon Meg'i oynarken benim en çok dikkat etmiş olduğum nokta, sonradan fark etmiştim. Tekerleri çok güzel. Böyle hareket ederken çok tatlı dönüyor. Buna harbiden tam olmuştum. Sonrasında ben karakterin yukarıda kamyonun yukarıda durduğunu ilk başta şey yapıyordum. Böyle hani Meg'in belindeymiş gibi duruyor izlenimi veriyordu bana. Karakteri kullanmadan önce. Ama karakteri test ederken karakterinin daha güzel olduğunu fark ettim. O yüzden hani sanki küçük çocukken böyle araba sürüyorduk yerde. 10 gibi geliyor bunun gidişi. O yüzden bu karakter çok güzel. Atışları inanılmaz muazzam. Çok canlı atışları var.
Zaten şimdi siz de göreceksiniz. Hadi bakayım. Kamyon Meg, canavar kamyon Meg. Ne zamandır istediğim kostüm. Sonunda bizlerle. Aa, şuraya eklemedim ben onu. Aa, şuraya bak ya. Yemin ediyorum. Brawl Stars'ın başka bir oyun. Atışların şu arkasındaki çıkan sarı alevli rokete bakar mısınız? Aşırı iyi değil mi gerçekten? Mortis hala çok güçlü değil mi ya? Oha, beni orada Colt güzel kesti. Colette gerçekten güzel kesti beni. Şimdi yine buradan devam edelim. Yalnız şu emojiyi ekleyelim buraya ya. O kadar çıkarttık. Harikulade bir kostüm, yemin ediyorum. Yani orada süperi nasıl kaçırırım ben? Harika. Bir şey söyleyeyim mi? Maç çok güzel oynadık. Yalnız orada süperi attım zannedersem işlemedi. Vallahi bayağı keyifli gidiyor ya. Ben teker şeyine bayağı bakıyorum oynarken.
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring.
Şuradan yenilmeyelim. Hayır. Ki yenebiliriz. Gerçekten yenebiliriz. Mortis de hala bekliyor. Mortis bitirdi bizi ya. Mortis güzel oynadı. Rakip yine güzel oynadı. Yine yenildik. Ya bizimkiler yine mi oynayamadı? Yalnız benim bir iki tane süperim boşa kaçtı biraz ya. Neyse şimdi emojiyi alıp şuraya yerleştirelim. Burada atıyoruz ama emoji yok ortalıkta. Nereden eklenirdi bu ya? Dur. Emojiye tıkla. Aha. Bir tanesi şu. Evet kardeşim, bize kostümler var olayı bu. Bir de şunu ekledim buraya. Bu da güzel. Dislike. Dislike kaldırayım. Onun yerine şu çıkan şey neredeydi?
Ha, oo, çok exclusive bir pen ha. Buraya şunu koyayım. Yani biraz daha bunu, o sağdakini fazla kullanıyorum çünkü. Şu. Harika, gerçekten çok güzel. Bir kez daha giriyoruz bu modda. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Dediğim gibi mermilerin atışının önde o en önde mavi, ortada beyaz, arkadaki o sarı alevli o roket şeyi çok güzel. Aşırı güzel. Yani aslında Meg'lerin bütün, hani kostümsüz olanını söylemiyorum. Bütün kostümlü olan şeyleri, modelleri, atışları çok güzel gerçekten. Ama hepsinin farklı bir atışı var tabii. Ama ben en çok bununkini seviyorum. Ve şey olarak da ne diyorlardı ona? Robot olarak da kamyon olan modeli, bu modeli bence çok güzel. Jaguar'ı seven de var. Böcek Meg'i seven çok fazla insan var. Biliyorum ben. Konuştuk. Yayında da gördüm. Başka kişilerin yayınlarında da gördüm. Hani Kamyon Meg'i de almış ama Böcek Meg'i kullanıyor. Öyle manyaklar da var. Oo, bu pin harbi güzelmiş ha. Hadi artık bu maçı kazanalım. Oo. Şimdi şey diyormuşum. Poco da var, kazanamazsak yok bize falan ama kaybedebiliriz. Burada her şey mümkün. Abi bir şey söyleyeyim, bizimkiler ne yapıyor yine ya? Mortis'e bak. Tik varmış bizde. Oğlum yine oha, rakip %44 almış. Abi Allah belanızı vere ya. Bir de Mike var karşıda yani. Mike'sın be abi. Ben ne diyorum, bunları kesin yeneriz. Belki yeneriz. Mike var. Mortis Mike'ı kesemiyor. Şuraya bakar mısın? %75 oldu. Güzel öldürdüm onu. Hadi kes onu işte. Ya Mortis'in nasıl canı gider? Sadece Tick'e karşı oynuyor.
Dislike'ım da yok ki Mortis'i atayım. Ya gelen oyuncuları gördüm. Berbat oyuncular geldi yanıma ya. Tüh. Randomlar pişmanlıktır arkadaşlar. Random oynamayın. Evet, canavar kamyon Meg'i bu videoda aldık. Umarız bu video hoşunuza gitmiştir. Benim sevdiğim bir kostüm. Ne zamandır almayı düşünüyordum. Bundan sonraki hedefimiz acaba bu mu olacak? Buraya gelip şu arkadaşa tıklayacağız mı acaba? Rozet paketi de var. Yeni sprey, oyuncu simgesi. Yapar mıyız öyle bir challenge bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Bende bir de Crow'un şu kostümü var. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle bir arkadaş da var bizde. İşte Altın Crow, Mecha Crow falan. Yani tehlikeli bir kostüm gerçekten. Aman. Aman şöyle kenarda dursun. <laughs> Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.